Meselesine, sosyal adalet meselesine, e, Müslüman bireyin e, meta ile kurduğu ilişki meselesine e, bundan daha güzel bir cümleyle yaklaşıldığını görmemiştim. E, şöyle diyor Eşrefoğlu Rumi.
Demek Şeyh Bedrettin'in gerçekten de çağdaşı bu adam, öyle görünüyor değil mi?
Tabii, evet. Şöyle diyor Eşrefoğlu Rumi. Dünya malı deniz suyu gibidir. Geminin altında bulunursa işe yarar. Geminin içine girerse onu batırır.
Çok güzel.
Şahane ya.
İçemezsin de.
Şahane yani.
O zaman İrfan.
Şahane.
Susuzluğunu gidermez mesela.
Üstelik içemezsin de.
İrfan
Susuzluğunu gidermez mesela.
İçemez.
Deniz suyuyla susuzluğunu gideremezsin. Şimdi ben de bir başka Aziz'in kitabını tanıtayım. Aziz Galeano.
Ben de Tarık da Eşrefoğlu Rumi'nin çağdaşı gibi geldi bir an bana. <laughs>
Ama öyle aklıma geldi birden öyle söyleyince hakikaten.
Ne güzel açıklama. Peki bunlardan niye örnek alınmıyor zamanımızda? Bunlar o divan edebiyatı seminerleri, seminerleri olsun, diğer sohbetler olsun. Bu sosyal adalet meselesine niye ısrarla vurgu yapılmıyor?
Çünkü
Şeyh Bedrettin'i de mesela yok sayan bir muhafazakarlık vardır bu yüzden.
Niye? Niye?
Çünkü
E, niye Nazım Hikmet işte onu murdar etmiştir sanki ha?
Şeyh Bedrettin destanını yazdı diye. Evet.
Sanki yazdı murdar etti diye yani.
Halbuki Şeyh Bedrettin de bu toprağındır.
Değil mi?
Nazım kadar ya da
Şeyh Bedrettin destanı da bu toprağındır.
tabii
Dibine
Aynen öyle.
Şeyh Bedrettin de en az Akşemseddin kadar bize ait bir isimdir.
kadar yani.
Niyazi Mısri kadar, Hacı Bektaş kadar. Şeyh Bedrettin diye bir figür var yani ve sosyal adaletten söz ediyor adam bilmem ne.
Bakalım.
Fakat nasıl bir koyu muhafazakarlıksa Şeyh Bedrettin'i bir figür olarak yok sayacak kadar ya da bir sürü böyle ucuz işte hain bilmem aman
Bu tür klasik metinlerimizle e, şöyle bir ilişkiye geçiyor insanlar. Yani o onun Nazım Hikmet'li adı çıktı sanki. Kötü yola düştü gibi yani öyle algılanıyor.
filan. Evet, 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 evet. Çok Şeyh Bedrettin üzerine ben, ben bir şeyler okuyayım dedim. Selahattin bulamadım yani. Kitap bulamadım yani. Şeyh Bedrettin üzerine adam akıllı kitap bulamadım.
Ya.
Sonra birkaç tane falan bul. Ama yok sayılıyor yani bir.
Yoksa öyle, evet, değil mi?
Niye? Lan bir komünist figüre dönüşmüş. Şeyh yani.
Çünkü çünkü he, heterodoksi denilen meselenin de ya heterodoksi bir kaçabileceğimiz bir şey değil ki. E, kaçabileceğimiz bir şey değil derken bireysel anlamda kaçabileceğimiz bir şey de bir şeydir anlamında söylemiyorum. Bir şey değil anlamında söylemiyorum. Orta yerde bir orta varsa, orta yerde bir orta varsa bunun mutlaka heterodoksisi olur.
Çok da aşırı yorumları yok bence Bedrettin'in yani.
Şeyh Bedrettin'in ayrıca da yani mesela
Yok yani.
Yani çok da tanıyamıyoruz ki bile yani.
Nesimi Nesimi kadar bile Nesimi kadar bile cesur değildir o anlamda
Haberimiz yok ki.
Evet tabii.
heterodoksisi.
Hayır, hab- biraz şeyleri farklı tabii.
Tabii.
Nesimi'nin daha içkin, daha E, derin. Hani başka bir şey var yani.
Huru, huru, hurufilikten kaynaklanan bir şey üstadım.
Yani başka bir şey.
Ya bir banliyö, banliyö mahallesine giden bir minibüs değil ki ya bu İslam geleneği, Türkiye'nin geleneği, derin uygarlığı söylüyoruz değil mi bunları
Bedrettin başka bir şeyden. Tabii canım. Aynen, aynen öyle.
Ne güzel dedin onu ya.
yani? Bir küçük hepsini öyle tıkıştırırsan ancak anlayacaksın. Doğru söylemiş, onu okuyalım filan. Böyle bir şey değil ki, çok zengin bir külliyat, kültür, dalları, saçakları, budakları var yani.
Şimdi yalnız beni var ya çok tahrik ediyorsun Selahattin. Sonucu pahalı bir cümle e, kurmak istiyorum.
Söyle.
Şimdi abi mesela artık hocalara şey sorulur oldu ya Türkiye'de. Bak bu çok tehlikeli bir süreç. Hocam filanca hoca hakkında ne buyurursunuz? Bak fetva sorma biçiminin nasıl değiştiğine de dikkat çekerim. Hocanın da bu soru karşısında verdiği cevap şaşırtıcı. Herhangi bir hocadan bahsediyorum. Bir sürü böyle örnek var. Bilmem kim hakkında ne buyurursunuz, ne düşünürsünüz? Bunu diyerek de ne düşünelim demeye çalışıyor bu soruyu sorarak da bir taraftan. Fakat abi, Tarık abi şöyle cevaplar alınıyor mesela genellikle. Ehli sünnete uygundur. Ya da bizim algımıza uygundur. Ya da değildir. Uzak durmak lazım. Yakın durmak lazım. Fikirlerinden istifade edilebilir. Sohbeti dinlenebilir. Bir elde bir şey var. Kılıç. O kılıcın üzerinde de Demokles <laughs> yazıyor. Kes baba keselim oyunu oynuyoruz. Halbuki işte banliyöye giden minibüs benzetmesi yap- yaptın ya. Şahane bir benzetme o. Onun çok, ona çok sıkı sıkıya yapışmak lazım. Banliyöye giden minibüs değil abi e, bu toprağın e, kültürü ve değerleri. Şeyh Bedreddin de bir beyaz ata, bir kızıl ata binmiş gidiyor. Eşrefoğlu Rumi de bir kızıl ata binmiş gidiyor. Sadreddin Konevi de bir kızıl ata binmiş gidiyor. Necmettin Kübra da bir kızıl ata binmiş gidiyor abi. Yani herkes bir, fakat yani bu, bu kadar daraltılabilecek bir şey değil bu algı yani. Tarık Bey beklettik sizi.
Ben ödevime geçeyim abi, vakit kaç.
Geçelim.
Bunu da kaybet. Aziz Galeano'nun <laughs> bu adam benim nereye nereye göstereyim arkadaşlar? Buraya pekala. Ee, burada çok sık atıfta bulunduğumuz azizlerden bir tanesi Eduardo Galeano.
<laughs> Aziz değil, hemen söyleyeyim ya.
Elimdeki kitap <laughs> elimdeki kitap Can Yayınlarından çıktı.
<laughs>
Kucaklaşmanın kitabı.
E, Aziz Galeano'nun önemli kitaplarından bir tanesi. E, bir Uruguaylı abimiz. Bir şey daha göstereyim burada. Resimler, kitabın içindeki resimler de kendisine ait. Bir örnek olsun diye arkadaşlar gösterirlerse. Mesela resimlerden bir tane. Evet, şöyle resimler, figürler var kitabın içerisinde ve bunlar da Galeano'nun e, kendi el yazmaları, el çizmeleri.
Çizimleri.
<laughs> Müthiş ama içinde e, kitabın havasını tamamlayan şeyler. E, ben burada uzun zamandır yani Türk solunun Latin Amerika e, ile ilişkisini hep hamasi, sloganik şeyler olarak görürüm. Ernesto Che Guevara'dan, efendim Castro'dan mülhem, böyle çok figüratif, çok müşahhaslaştırılmış ama Latin Amerika'nın bu son derece figüratif hale gelmiş büyük isimlerinin dışında bir de yaygın, daha yatay bir sosyalizm deneyi var. Ee, bu deney e, kiliseyle, dinle çok sahih ilişkiler kurabilmeyi başarabilmiş bir deneyim yani Latin Amerika'nın. Biz eğer Latin Amerika ile ilişki kurma yolu olarak oradaki sembol isimlerden, Che'lerden, Castro'lardan ve benzer başka isimlerden bir parça, hani bir parça onların dışında da daha yatay ilişkiler kurabilmenin yolunu ararsak orada bir sosyal adalet mekanizmasının, sosyal adalet talebinin, sosyalizmin dinle, toplumla, gündelik hayatla, e, an be an akan kültürle, gelenekle nasıl ilişkiler kurduğunu göreceğiz. Biz genellikle bu tecrübenin halkın içinde çok kopuk devam ettiği Rusya'ya bakıyoruz mesela. Oysa biz Rusya'ya devrim öncesiyle daha sıkı bir diyalogumuz olmalı aslına bakarsanız. Yani orada başka şeyler de var çünkü ama mesela Fransız sosyalizmiyle de bizim bu anlamda kurduğumuz ilişki bu topluma, bizim toplumumuza bakan tarafıyla sakil duruyor yani. Latin Amerika'daki yerel değerler, gelenek, din, gündelik hayat, duygu biçimi, duygu ifade biçimi efendim e, bize daha benziyor. Fakat
Ernesto Cardenal var orada.
Ernesto Cardenal abimiz var.
Sandinistler var değil mi?
Yani pek çok böyle adamlar var yani.
Devrim ilahiyatçıları var.
Ya Sosyalist Rahipler Birliği işte hep söylüyoruz
Sosyal adaletle
İşte tam
yani
şimdi
Ernesto Cardenal onların liderlerinden birisi.
Sosyalist Rahipler Birliği'nin lideri işte söylediğin adam.
Adnan Adnan Özer'le konuştuk geçen akşam, gene bir sürü isim söyledi bana, unuttum hepsini.
evet, epey bir isim var ve bunlar çevrilmemiş.
O dikkatle irdelenmeye değer bir şey Latin Amerika'daki sosyalizm şeyi tecrübesi.
Bu arada
Şimdi bunlar çevrilmemiş, bunlar üzerine tartışılmamış. Türk solu bizatihi bunu kendi içinde tartışmamış. Çünkü karşılarına çıkan deneyim e, hiç tecrübe etmedikleri bir deneyim.
Hikmet Kıvılcımlı'yı hariç tutmak lazım bir tek.
Mesela hariç tutmakla yakın dönemden bahsediyorum.
birkaç adamı daha belki dışta tutmak
Evet,
Tabii.
lazım yani
doğru.
Çünkü bakıyoruz mesela İsa üzerinden, Tanrı üzerinden Çok derin, çok samimi inanışlar üzerinden bir şey söylüyor adamlar.
o anlamda.
E nereye oturtturacağız bunu? Yani Cardenal'de, Ernesto Cardenal'de Türkiye'ye geldiğinde yaptığı konuşmada herkes dinledi filan, pek çok adam, sonra birden bir şey oldu. Yani ne oluyor? Adam dinden bahsediyor. E ama bir dakika filan, böyle bir sürü kafa karışıklığı, böyle aktüel siyasete çekmeler. Ya adam başka düzlemden konuşuyor kardeşim. Bunu inandıramadık yani. Bir, kardeşim bun, bunu bir türlü anlatamadım yani.
Şöyle bir şey oluyor. Hani bir yere gidiyorsun, elinde broşür var. Yapıya bakıyorsun, ya bu broşüre uymuyor bu yapı <laughs> diyorsun yani. Ama o inşa edilmiş bir kere.
Abi soruyu hatırlasana, Ernesto Cardenal'deki soruyu. Adam kalktı ve dedi ki ya iyi anlatıyorsunuz ama sizin bu dedikleriniz Recep Tayyip Erdoğan'ın